Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte videodayız. Nasılsınız? İyi misiniz valla? Ben başlayayım. De. Videolarda kasma olabilir yani, şu an bende de kasıyor. Onu daha ayarlayamadım. OBS'den çekiyorum. Kır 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 kır. Arkadaşlar bu arada böyle Minecraft videoları gelmesi istiyorsanız ya da başka oyunlar da olabilir. Size soruyorum. Gece olacak şimdi. Hemen şöyle. Yok, gece olmamış. Da ben kendi yatağımı falan yapayım. Şöyle. Sen daha alayım şöyle. Gel lan buraya. Kaçma lan. Ayarlarımıza bir bakalım. Kalite. Mojang Studios. Bekliyoruz valla oyunun gelmesini. Kapalı. Kapalı. P P P P P Suta I T Selam. I T Yani performans. Pesengere şimdi diğer evet, zaman varsa yani şuradan gidelim. Şimdi şeye doğru gidelim. Oradan bir crafting table vardı. Onları bir şey yapalım. Nerede bu? Ha şu ya körmüşüm ya. Şöyle bir yapalım. Şuraya spawn point'imizi çekelim. Arkadaşlar şimdi taş kazalım, sonra ev yaparım büyük ihtimalle.
Buraları falan iyi şey yapmamız lazım. Burada ben 30 tane değil de yani 35 tane falan topluyorum. Çünkü fırın falan yapıyoruz ya, oradan falan gidiyor. 30 tane toplasam direkt 22 tane. İyice kazarım yani. 28, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Hadi. 3 tane toprağımız var. Çıkamayız ki ya. Heh. Valla ben niye çıkamıyorum? Şimdi bir fırın yapalım. Sonra koyamadım. Abi bu ne ya? Bir şöyle. Tane de balta yapalım. Gelişimimizi yaptık. Şuradan ev yapmadan böyle koyayım. Şimdi ev yapacağım. O yüzden hızlandıralım burasını. Başlayalım. Arkadaşlar bu kadar yeter. 59 tane odun, 25 tane de kenarları koymak için topladım. Şimdi başlarım. 1, 2, 3, 4, 5. Ha, bunları şey yapmadık ya. Şöyle şunları da yapalım hemen. 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yok, yanlış yaptık. Şunu şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Suya atlayalım diyeceğim de suya atlayamadık. 2, 3, 4. Yok ya da <laughs> buraya yapmayalım, diğer tarafı devam ettireceğim. Burası çünkü şey olacak yani.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 13 ya of. Bir an 20'ye gitti aklım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şöyle hemen şunu koyalım. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yani saymam gerek yok. Yani buradan şöyle gelecek. Şimdi anziti koyarım. 1, 2, 3, 4, 5. Şunu da ver bana. Şimdi hemen evimizi yapmaya başlayalım. Şöyle. Ha, buraya koymuyoruz, doğru. Ben niye atıyorum? Da hemen bir stack yaparım. Ya düştüm zannettim var ya. Koyarım. Gece oluyor. Uyumamız lazım. Şimdi şu üstleri koymamız lazım yani. Koy şurada. Evet. Birazcık daha yapalım hemen. Yeter ya. 11 tane odun. İnşallah yeter. Şöyle koy. Of ya. Şu en şey yaptığım şey burası. Arkadaşlar bu arada benle oynamak istiyorsanız sunucu açabiliriz, bir sunucu, orada oynuyoruz hepimiz.
Tamam, şeye koyduk. Burada mıydı? Yok. Evet, buradaydı. Buradaydı, şu ileride hemen. Önümü görmüyorum. Yat ya. Hem canavar avcısı olduk. Evimiz orada da yakın arabiliriz. Onları öldürmeyeceğim. Şurasını kır. Evin içine koyacağım. Çok uzak oluyor. Evin içine şu an giremezler. O düşüyordum aşağı. Nasıl geçtim bu oldu? De. Şöyle şunu ay. Sen koyayım da şuraya koyayım. Şimdi çatıyı yapalım. Şunları da hemen harcayalım. Yani 60 ya bir stack falan bayağı verdi. Şu çatıyı yapıyorum hemen. Bir yerden ok sesi geldi ama. Aa evet. Bak. He, burada. İskelet. Ölme ya. Ölecektim var ya. Spawn point'imizi çekerim yani. Yalnız bir stack odun yetmedi buraya. Çok mu büyük yaptık? Yanlış yere koydum.
Bir tane bir tanedir ve koydum. Şimdi yine hızlandırırım. Başlasın. Arkadaşlar bu kadar yeter. Yani bayağı topladık. Eve gidince şuradaki şeyleri kızartacağım. Artık gidemiyoruz, hareket edemiyoruz. Yani gitmeye çalışıyoruz yani. <laughs> Gidemiyoruz. Hemen ısıtmamız lazım. 4 tanesini. 20 tane odun etti. Biz de şu çatıyı yapalım. Şöyle. Koymadım şuraya. Burasını yaptık. Bir de bu yeri yaparım hemen. Aslında ben 2 dakika şuradan cam mı toplasam? Bence bir cam toplayayım. Ondan sonra inerim orada şey yaparım. Şöyle en yakın yerden. Kır. Bakalım. 44 tane. Şu bir katman daha, bu katmanı da bitirelim. Yeter. Taş gözüküyor zaten. Tamamdır. Buraya düşen oradan çıksın. Ne yapıyorsun koyuncuk? İleride çiftliğimde seni de arayacağım. Birkaç bölüm sonra. Etlerimiz pişmiş. Şunları da hemen koyarım. Biz de şu etlerimizi yiyelim. Arkadaşlar bence siz beklemeyin. Hemen hızlandırayım ben burasını. Başlayalım.
Ve arkadaşlar burası da bitti. Burada camlarımız pişiyordu. Şöyle değiştirelim şunu. 17 tane birikmiş. Hemen şöyle koyalım. 16, 32 tane. Kapıyı buradan yaparım. Evet, o yüzden oradan başlayayım buradan. 1, 2, 3. Şu üstü de yaparım ya. Öyle tek cam güzel durmaz. Şu üstü de kazarım ya. Ekleyelim şöyle. Uyuyabilir miyiz? Evet, uyuyabiliyoruz. Cam da lazım. Kürek en önemli şey lazım bana. Balta lazım. Baltayı da hemen yaparım şöyle. Camlar pişene kadar ben şurasını kırayım. Kır abicim kır. Şurayı da kırmamız lazım. Kapıyı bir sonra kapıyı da belirleyelim de. Baksana aşağı düşüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 yani. 4'ü 5'e 5 10'du. Yani 5'e 5 yaparım ya. 3, 4, 5. Şuradan da şöyle. Şu kapı olmaz. Şunu kapatıyorduk. Şöyle. Evet. Bakın böyle olacak. Tamam. Şeyler bitti. Şöyle 16 tane iyi yani.
48 tane cam verdi. Oo, yaptık gibi. Yapamazsak da az kalır yani. Yaptık. Şöyle hemen. Burayı da koyduk. Evet. Yani güzel bir ev yaptım. Güzel oldu. Kapı da ekleyelim. Şu camı da pişirmesine gerek yok. Kapı yaparım şöyle. Üç tane koydum buraya. Şu evin de toprak yapalım da yani. Şöyle çıkarız hemen. Ne yapalım? Sandık. Şöyle. Ha şunda bir tane. Koy hemen şunları. 3, evet. Sandığı. Evet arkadaşlar, güzel bir video oldu. Ben niye kapattım ben bunu ya? Güzel bir video oldu. Oo. Güzel bir videodu. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde sizlerle birlikte. Hoşça kalın.